Merhabalar. Karaman Müzesi'ne doğru yola çıktık. Size Karaman ilinin Karaman Müzesi'ni tanıtmak istiyorum bugün. Şu an Aktekke Meydanı'ndayız. Ve Saat Kulesi'nin karşısında Karaman Müzesi bulunmaktadır. Şu an görmüş olduğunuz yer Karaman Müzesi'nin giriş kısmı. Yan tarafında Karaman tarihçesi hakkında bilgilendirilen panolar var. Karaman Müzesi Hatuniye Medresesi'nin tam olarak yanında ve Hatuniye Medresesi şu an kapalı. Daha öncesi restoran olarak kullanılmıştır. Bölüm bölüm odaları bulunmaktadır içerisinde. Ama şu an işlevde değildir. Karaman Müzesi bahçesine girmiş bulunmaktayız. Size kısaca bilgilendirme yapacağım burası hakkında. Karaman ve çevresinin zengin arkeolojik ve etnografik eserlerinin yerinde korunması ve sergilenmesi amacıyla 1980 yılında bahçesinde de arkeolojik ve etnografik taş eserler sergilenmektedir. Görmüş olduğunuz. Arkeolojik ve etnografik olmak üzere iki sergi salonu vardır. Envanterlerinde 15.000'e yakın eser bulunan müzede fiziki yetersizlikten dolayı sadece bu salonlarda Epipaleolitik devir, Neolitik devir, Kalkolitik devir, Bronz çağı, Klasik çağ, Roma devri, Bizans devri, Selçuklu devri, Anadolu Beylikleri, Karamanoğulları, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemine ait birçok eserler bulunmaktadır. Bu eserlerimizin bir kısmı Canhasan, Süleyman Hacı Köyü'ndeki Pınarbaşı ve Gökçeseki Ören köylerinden bulunmaktadır. Şu an bahçesindeki eserleri görüyoruz.
Müzemizin içerisi saymış olduğum Karaman'ın köylerinde bulunan birçok malzemelerimiz, birçok tarihi eserlerimiz burada sergilenmektedir. Şöyle geniş açıyla size çektim. Her biri el işçiliğiyle yapılmıştır. Burada bileklikler bulunmakta. Çanlar, el örgüleri, geleneksel olarak bu çoraplar ve buradaki heybe tarzı patiklerimiz, eldivenlerimiz sergilenmiştir. Feslerimiz burada. Gelinleri önceden süslerlermiş bu feslerle, buradaki takılara benzeyen malzemelerle. Muskamız. Her biri el işçiliği işte. Gaz lambalarımız.
El emeği, göz nuru kilimlerimiz. Barut yerleştirmek için kutular diyelim. O zamanki silahlar, kılıçlar, Osmanlı devri 18-19. Yüzyıl diyor. Bu görmüş olduğunuzda kahve öğütücüler ve kahve cezvelerimiz bulunmaktadır. Bu da Osmanlı kültürüne dayalı bir şey. Karaman'a geldiğinizde ilk duraklarınızdan bir yer olması gerekiyor burası. Çünkü gayet güzel, enteresan, ilginizi çekecek birçok malzemelerin bulunduğu bir yer. Ve Manazan mağarasından bulunan genç kız cesedi de burada bulunmakta. Geldiğinizde enteresan, ilgi çekici özelliğiyle sizleri karşılayacaktır. Ve diğer videomda da Manazan mağarasından getirilen kızı anlatacağım. Her yıl bu müzeyi 20.000 kişi ziyaret etmektedir. Kavallarımız. Bunlar da öğütücü sayılır. İçerisinde ceviz öğütüyorlarmış önceden. Divit takımı. Hani bu Erzurum çarşı pazarda gelinlerinde divit vardı ya şarkıda. Onun gibi düşünün. Kapı tokmakları.
Muskalığa bile bakın ne kadar özenmişler, ne kadar güzel yapmışlar. Her birinde el emeği var. Hamamda giyilen terlik. Halı dokuma yapmak için görmüş olduğunuz hanımlar ne güzel dokuyor oradaki ahşap aletle. Porselenler. Her biri el emeğiyle yapılmış. Bakır kazanlar deriz genelde bunlara. Kilimlerimiz. Bakraçlar. Tepsi. Burada da heykeller var. Tıpta kullanılan aletler bunlar da. Tıp aletleri. Cımbız tarzı. Çok bilmiyorum ama tıpçılarımız iyi bilir. El işçiliğiyle yapılmış bir pencere kapısı.
Her birisine geldiğinizde inceleyebilirsiniz. Her birini tek tek okuyabilirsiniz. Her birinin önünde etiketleri bulunmakta zaten. Nereden geldiğini, ne olduğunu tek tek izleyebilirsiniz. Birçok malzeme burada sergilenememiş. Çünkü müzemiz yeterince bir alan olmadığından kaynaklı. Ve Manazan Güzeli. Manazan Güzeli'ni de daha sonraki videoda anlatacağım. Teşekkürler.